Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi paraşütten atlama görevi diye bir şey varmış. Ve bu görevle Raymond R kırk beş mi öyle bir tane helikopterimiz vardı herhalde. Aynen R kırkmış. Bu helikopteri veriyormuş arkadaşlar paraşütle atlama görevi sonrası. Peki paraşütle atlama görevini nasıl yapacaksınız? Bunun iki tane basit yöntemi var. Birincisi yukarıya çıkabilecek bir araçla, helikopter olur, jetpack olur. Herhangi bir araç, sizi yukarıya çıkartabilecek bir aracı seçiyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bu araçla beraber yukarı çıkıyorsunuz. Nasıl yapacağız gösteriyorum. Basıyorsun, çıkıyorsun. Yüksek herhangi bir tane bina boyutuna geldikten sonra sağ taraftan atlama simgesine tıklıyorsunuz kardeşim. Bak da paraşüt çıktı, gördün mü? Bu paraşüte tıkladığın zaman paraşütle atlamış oluyorsun. Peki başka ben nasıl gidebilirim? Benim uçacak bir arabam, jetpack'im yok. Ben bu görevi nasıl yapacağım diyorsanız. Bakın şurada bir tane binamız var. Girdi çıktı işareti var üstünde, gördün mü? Bu işaretin olduğu yüksek bir binaya gidiyorsunuz. Benim tavsiyem ve favorim budur. Buna tıklıyorsun. Haritadan seçtin. Tamam mı? Benim uçağım yok arkadaşlar. Ben de arabayla gideceğim mesela. Arabanıza biniyorsunuz. İşarete doğru gidiyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi haritanın sağ üstünde bulunan işaretin olduğu binaya geldik. Bu işarete geliyorsunuz. Yukarı çıkıyorsunuz değil mi? Binanın üstüne çıktıktan sonra arkadaşlar binadan aşağı atlıyorsunuz. Tekrar paraşüt işareti çıkıyor. Paraşütünüzü böyle açıp görevi yapmış oluyorsunuz. Bunu görev ne kadar istiyorsa, atıyorum elli kere atla diyorsa elli kere yapın. seksen kere diyorsa seksen kere yapın. Atlayın, tekrar işarete gelin. Bak atladım, hop, tekrar işaretin olduğu yere geldim. Tekrar yukarı çıkıyorum. Tekrar atlıyorum bak. Hop, tekrar yukarı çıkıp buradan tekrar atlıyorum. Bu kadar basit arkadaşlar görevi yapmak.